Şoförsün işte.
Ama ben yani sade...
Sen sadece haddini bil yeter. Seninle eğlendiğim iki üç günü şu ağlamaklı suratınla tatsızlaştırma. Hadi.
Neşet Ertaş'ın da dediği gibi, insan değer verdiği şeylere gözüyle bakar, yüreğiyle.
Kaldır elleri salla bu gece, haydi durma dokun teline. Zaten hayat boş değil mi? Sen de eğlen coş benimle. Şimdi sıra sende D J, bas play, oynat D J, ver müziği zıplat.
Düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor.
Kandırdınız beni eşşoğlu eşekleri, yaktınız.
Doğru konuş lan, ağzını bozma. Bas git işine, kırmayayım bacağını ha.
Demek öyle. Şekerimle çiçeğimi geri ver.
Kardeşim bu ne ya? Rüzgar arkasına alan kendini fırtına zannediyor.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Liebe dich im Winter und Sommer.
Hiçbir şeyden nefret etmedim. Küçük hesap yapan insanlardan nefret ettiğim kadar. Adamın yüzüne tükürsem şişeleyip menba suyu diye satacak. Hala da dümen yapıyor. Eyvallah.
Kim beddua etmişse sağlam Müslümanmış. Helal olsun. Oturup yıkılışımı izliyorum.
Yıkıldı duygularım oy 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 oy. Kayboldun ey umut.
Bir hatam olmadı bilesin bana, sana değil kaderime. Bozuldu gönlümün üzüm bağları, bağları. Yarımı getirdim kardeş
Ben kötülüklerden kendimi sakınamam. Ben zirvede olduğum sürece bütün kötülükler beni takip edecek. Ama sadece takip edecekler. Çünkü kötülük düşünen insan kendini başarılı zannetmesin.
İstanbul'da yokmuş. Ankara'da olabilir mi? Olur. Adana'da? Karıştırma ya. Bu memlekette yok, bu memlekette.
Abi bu ne yüklemiş la? Abba! Bu ne la?
İsteme bir başkasını, ille de sen. Kalbime yazdım adını, ille de sen. Gözüm görmez başka bir yer.